yüzde sıfır nokta on beşlik geri çekilme on bin üç yüz kırk sekiz puanda. Dün de geri çekilmeler vardı. Bankalar dün satış yiyen taraftaydı. yüzde dörtlük eksiler. Ne dersin buradaki görünüm için?
Evet, Borsa İstanbul'da e, yayının başında ifade ettiğim gibi son sekiz günün işte yedi günde bir kırmızı hareket gördük. Bu on bir bine uzanan hareketin bir düzeltmesi olarak algılayabiliriz. Özellikle haftaya bayram haftası biliyorsunuz e, kredilerin bir miktar satışı olur. O hafta zaten dokuz güne çıktı ama Perşembe Cuma yanılmıyorsam borsa açık.
Borsa açık.
Açık, evet.
Pazartesi, salı, çarşamba günü o bayram haftasında e, borsa kapalı olacak.
Kapalı.
Perşembe ve cuma günü e, Borsa İstanbul'da işlemler devam edecek.
Evet. Evet, Borsa İstanbul açık olacak. Ee, dediğim gibi e, on bir bine giden hareketin bir düzeltmesini izliyoruz. Ben üç yüz yirmi dolardan bir dönüş bekliyordum ki döndü. dört beş defa e, üç yüz yirmi dolardan yukarı yönlü tepki aldık. Ama bu vergi haberleriyle diğer haberlerle beraber şu an üç yüz yirmi liranın da e, altında seyrediyoruz. O yüzden e, yatırımcılar bir miktar daha dikkatli olabilirler. Kesinlikle fırsat yaratan şirketler olacaktır. Hı hı. Hani çarpanları düşük, bilançoları iyi gelen şirketler olacaktır. Ama bu gibi haberler maalesef e, biraz daha Borsa İstanbul'u aşağı yönlü e, tetikliyor. Güçlü duran, özellikle baktığımız zaman işte e, gıda ve içecek sektörü örnek veriyorum çok güçlü durdu burada. E, demir çeliklerde bir e, sağlam duruş var. E, bankalarda beklenildiği gibi bir kar realizasyonu var. Ancak ben bankaların e, yükselişinin bittiğini düşünmüyorum. Özellikle yabancı raporlarda upside'lar çok yukarı verilmeye başlandı. E, bu düzeltmeler tabii ki de olacaktır. Bu düzeltmeler bankalarda özellikle e, yukarı yönlü hareketlerin ben e, devamını bekliyorum bankalarda. Ama doğru alım yeri olması gerekiyor. Yani e, bankaları tamam yükseliş devam edecek ama bir de uygun maliyet yapmak gerekiyor. Doğru yeri bulduklarında zaten e, bir dip çalışması yapacaktır. Oradan da yukarı yönlü hareketler bankalarda gelecektir tekrar diye düşünüyorum. Borsa İstanbul'u e, konuşacak olursak e, burada satışlar özellikle üç yüz yirmi doların altında durmadı. on bin iki yüz ellide de durmazsak dokuz bin sekiz yüze kadar iniş olabilir. Ancak yukarı yönlü hareketlerin ben aşağı yönlü hareketlerden daha fazla potansiyel barındırdığını düşünüyorum. En azından şöyle bir düşüncem var. Yıl sonuna geldiğimizde, yani iki bin yirmi dört yirmi dokuz Aralık'a geldiğimizde buradaki borsa yani endeks fiyatından daha iyi bir yerde olacağımızı ben e, düşünüyorum. Çünkü dediğiniz gibi T L varlıkları ilgi devam ediyor. Yabancının gelişini konuşuyoruz ama yabancı takas oranına baktığımızda yabancının o kadar e, Q N B hariç geldiği ortada yok. Yani yabancı gerçekten gelirse, özellikle ben borsaya ilk başladığım yıllarda yabancı takas oranı yüzde yetmiş beş yüzde seksendi gözle. Tekrardan yabancı takas oranı oraya gelecekse çok fazla, çok farklı şeyler konuşuruz diyebilirim.
Şimdi biraz hisse bazlı görünüme de bakalım. Türk Hava Yolları'nın anlık bir canlı grafiğini isteyeyim, ardından teknik e, grafiğimiz de var. E, Türk Hava Yolları tarafında bugün üç yüz beş nokta yetmiş beş lira seviyesinden kısmi geri çekilmeyle işlemler gerçekleşiyor ama biz e, T H Y cephesinde son bir ayda gelen satışları konuşuyoruz. yüzde altılık düşüşler var. Tabii E, buradaki zirvelerimiz üç yüz otuz lira seviyesiydi. Ne dersin Türk Hava Yolları'nın görünümü için?
Evet, teknik olarak ilk önce biraz temel olarak bahsedelim Türk Hava Yolları'ndan. Türk Hava Yolları özellikle çarpanlar açısından gerçekten uygun iskontoya sahip olduğunu düşünüyorum. iki elli fiyat kazanç oranı, birin altında defter değeri var. Tabii son gelen bilançoda, yani son gelen bilançoda demeyeyim, iki bin yirmi üç on iki aylık bilançoda ciddi bir vergi geliri yazmıştı. Ertelenmiş vergi geliri yazmıştı. Yanılmıyorsam doksan milyar T L'lik bir vergi geliri yazmıştı. Buna bakarak çarpanlar biraz daha sert düştü. Ancak şöyle bir hesaplama yaptığımızda Gözde, iki bin yirmi dört yılında ilk çeyrek, ikinci, üçüncü ve dördüncü çeyrek karlarına baktığımızda yine çarpanlar, yani ben yüz on yüz yirmi milyar T L arası bir karlılık öngörüyorum Türk Hava Yolları'nda. Ee, zaten dün de Boeing'le bir iki yüz elli uçak konusunda bir anlaşmayla bir haber vardı Türk Hava Yolları'nda. yüz on yüz yirmi lira bir e, net karlılık görüyorum. Bu da çarpanları e, aynı seviyelerde tutacaktır. Yani üç üç yirmi bandına doğru e, çekecektir. Gene uygun iskonto olduğunu düşünüyorum Türk Hava Yolları'nda. O yüzden emsallerine baktığımızda yurt dışında, hani Lufthansa'ya baktığımızda, Delta Airlines'e baktığımızda onların çarpanları çok çok daha yüksek diyebilirim. Yani Türk Hava Yolları da onlarla rekabet edebilecek bence e, çapta bir Türk Hava Yolları. Bugün marka değerleri açıklandı Gözde. Ondan bahsedeyim isterseniz. Türkiye'nin en önemli, en yüksek markası Türk Hava Yolları oldu. Ee, o yüzden ben Türk Hava Yolları'nı beğenmeye devam ediyorum. Ama tabii bir de uygun alım yeri var. Şimdi onu konuşalım. Beğeniyorum ama tabii ki de e, düşebilir daha da. Nokta atışı hiçbir yerden bir tahmin yapmak çok zor. Ama teknik olarak şimdi teknik grafikte gelirse biraz daha detaylı bilgi veririm Türk Hava Yolları ile ilgili.
Tabii şimdi alalım teknik rakamları. Orada üç yüz otuz iki lira zirve seviyemizdi dedik. Bugün üç yüz beş liradan fiyatlanıyor.
Evet, şuradan başlayan bir yükselen trend devam ediyor ve burada elli günlük ve yüz günlük ortalamaların üstünde olduğunu seyrediyoruz. Şu kırmızı dalgalı ortalama e, fark ettiyseniz yükselen trendde eşdeğer hareket ediyor ve tam yükselen trendin üstünde. Orası da iki yüz doksan lira. Hani ben dip olarak iki yüz doksan lirayı görüyorum. Oranın altına düşebilir mi? Tabii ki de düşebilir. Ama iki yüz doksan liraya geldiğinde e, yatırımcılar burada kademeli olarak tercih edebilir. Bunlar tabii ki de hem çarpanları açısından baktığımızda hem de bilançolara baktığımızda uygun şirket olarak görüyorum ben Türk Hava Yolları'nı. Teknik seviye olarak iki yüz doksan güçlü destek seviyesi Türk Hava Yolları için diyebilirim. Buradan tekrardan yukarı yönlü hareket edebilir. Şimdi e, yerli kurumlara baktığımızda, yabancı kurumlara baktığımızda da ciddi raporlar yazılıyor Türk Hava Yolları ile ilgili orta ve uzun vadede.
Hı hı.
Bu arada uzun süredir aynı yatay seyirde devam ediyor Türk Hava Yolları ama yukarı yönlü hareketlerde ben e, artık yavaş yavaş başlaması gerektiğini düşünüyorum endeksle beraber.
Hı.
Peki <laughs> şunu da sorayım. Türk Hava Yolları mı tercih ederdim, Pegasus mu? İki tane havacılık şirketi olduğu için soruyorum.
Aslında baktığımız zaman e, bundan tam bir ay önce seninle bir yayın yapmıştık. Pegasus'u bir numaraya koyarım diye. Hatta A Para'nın YouTube kanalında da hala duruyor, ben bakıyorum. Pe- Evet, çok izlenmişti.
Yine çok izlenen videolardan biriydi.
Pegasus'u bir numaraya koyarım dediğimde altı yüz elli liraydı. Sonra bin yüz liraya kadar yükseldi Pegasus. O yüzden Pegasus o hareketi yapınca ben dedim ki hani geride kim kaldı? Pegasus'u biraz böyle dışarı yedekleri aldım. Hani Türk Hava Yolları evet gerçekten geriye kaldı. Özellikle T A V Havalimanları da burada e, göz ardı edilmeyecek bir şirket. T A V Havalimanları da çok güzel hareketler yaptı. Burası gerçekten geride kaldı. Hı hı. O yüzden düşüşlerde tabii ki de kademeli olarak e, Türk Hava Yolları bir miktar e, önde olabilir diyebilirim.
Şimdi e, buradan hemen